Geniş Aile dizisiyle tanınan Cevahir rolüne hayat veren Ufuk Özkan'dan kötü haber geldi arkadaşlar. Dilerseniz haberimizin detaylarına girelim. Ufuk Özkan organ nakli için başvurduğu iddiaları var. Haberimizin detaylarına geçelim arkadaşlar. Yeni projesi için diyet yapan ünlü oyuncu on yedi kilo vermesi sonrasında sağlık sistemi çöktü. Öte yandan Ufuk Özkan için karaciğer yetmezliği nedeniyle organ nakli başvurusunda da yapıldı. Bir proje için anlaşan Ufuk Özkan beş altı kilo vermeyi hedefleyen ancak sağlık sorunları nedeniyle bir anda on yedi kilo birden veren Ufuk Özkan'dan kötü bir haber geldi. Ünlü oyuncunun uyguladığı diyet nedeniyle sağlık sistemi çöktü. Oyuncu ve sunucu Özkan Ufuk Özkan canlandırdığı rol için diyete girmişti. Ünlü oyuncu diyetine ise Hollywood diyeti adı veriliyordu. beş altı kilo verip amaçlayan ulaşacaktı ama on yedi kilo birden vererek sağlık sorunları yaşamaya başladı. Bağışıklık sistemi çöktüğüne dair iddialar var. Şimdi ise organ nakli için başvurdu arkadaşlar. Bizler de sevgili Ufuk Özkan'a bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyoruz. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Sizler en güncel magazin haberleri her gün gelsin istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.